Bazı köşe yazarları da bir yazı yazmışlar bugün. Demişler ki öğretmenler ve öğrenciler uzaktan eğitim döneminde tembelliğe alıştı. Aynen böyle demişler. Öğretmenler ve öğrenciler uzaktan eğitim döneminde tembelliğe alıştı demişler. O arkadaşlara sormak isterim. Sadece incir çekirdeğini doldurmayacak meseleler yüzünden oturup tartıştıkları televizyon programlarında saatlerce boş çene çalıp hiçbir işe yaramayan, hiçbir meseleye çözüm sunmayan, sadece kişisel ikballeri ve gelecekleri adına orada ön savunma için büyük bir tedirginlikle vakit öldürüp israf yapan arkadaşlara şunu hatırlatmak isterim. Şu tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenlerin sadece bir tanesinin, sadece bir tanesinin bir saat hakkıyla ders anlatması yazı niyetine yazdığınız o paçavraların tamamından daha kıymetlidir. Tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenler Tunceli yollarında şehit edilen öğretmenlerdir. Tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenler, tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenler kendi sınıfında Gebze'de bıçaklanarak öldürülen öğretmenlerdir. Tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenler kurşunlanarak teröre hedef olan öğretmenlerdir. Tembelliğe alıştı dediğiniz öğretmenler bu memlekette hiçbir şey yapmadığınız halde kazandığınız o yüz binlerce liranın yüzde biri kadar bir ücretle bu memleketin yarınlarını, geleceğini inşa eden insanlardır.